Anne
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beni doğuran Öz Aşk Güzel Pekdik ailemle Rabia arkadaşımla gel arkadaşlar.
Demedim şunu diğer şortu giymiyorum ya. Bunu giderken giyeceğim.
Denizi göster.
Böyle denize geldik.
Denize.
Gösterdim ya zaten. Ama burada da.
Ha.
Evet arkadaşlar. Ne oldu anne?
Şu montu çıkar.
Rümeysa'larla beraber de gideceğiz değil mi o zaman ya?
Dur. Vur vur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada çıktım. Arabanın şeyde.
O zaman gideceğiz.
Hatıra olan Kasım'da izleyeceğiz bunları abi arkadaş. Sen de bana beğeni yapacaksın, tamam mı? Selim abi de orada oturmuş.
Aha. Sana diyorum ikisini.
Ben...
Hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse yok arkadaşlar.
Sadece
Sadece kaliteli insanlar var. Evet arkadaşlar.
Topu gör, ben yardım ederim.
Arkadaşlar ne demek isterseniz bana de ilk başta sen çıkar. Ama arkadaşını kırıyorsun.
Ama sen de beni...
<laughs> Arkadaşlar şurada sinek varmış.
Ha değil, ben de seni anlamadım.
Bilmiyorum.
Anlamadım.
Arkadaşlar.
Şu an ikimiz de gösterir misin halimizi? Beni bir çektin ya. Mutlu değilim. Ha.
Suyu bile dolap demişim.
Ne? Evet arkadaşlar kapıyı görüyor musunuz? Şurada. İzlersin bu videomu.
O zaman ya bir şey söyleyeceğim.
Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Şurada Galatasaray bayrağı var.
Tamam mı şimdi?
Galiba takmıştık buraya. Burası şurada.
Altındakini çıkartsan değil mi?
Ha.
Evet arkadaşlar.
Tuğba, ben buna takımlı yaptım ya şunu. Şunu takımlı yapmıştım ya Büşra'ya.
Arkadaşlar.
Tuğba ben...
Duyum arkadaşlar. Bölümü de ağrıyor.
Yok mayo yok.
Tam orada oyna.
Bırak şunu.
Bir şey olmaz ya.
Yeter ama. Evet, çok ıslak.
Tamam tamam. Anne botla olur mu?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Gel gel.
Hayır.
O zaman gel bir
Gel. Gel gel gel.
gel.
Elini ver bana.
Aa.
Heh,
Gel gel.
Hadi gel otur onun üstüne otur.
gel bir gel. Bir göstereyim onu Tuğba. Selim geçsene bir.
Deniz anasını gibi.
Hadi gidelim düdüt. Düdüt.
Ağlama.
Evet arkadaşlar.
Deniz şelale geliyor.
Bak arkana.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Oralardan şeyler şey oluyor.
Salaklar. Salak kız arkadaşlar işte. Evet arkadaşlar.
At at at. Bırak.
Ya oyun oynuyoruz değil ya.
Sen koskoca kızsın ne öyle? Gel buraya sen de gel.
Seni verme zaten.
Ha bana ne?
Gel.
Ha Rümeysa oynayacağım ama.
Beni doğru esas güzel pek yapıyorlar.
Ben de buralara şey koydum da.
Rabia arkadaş yapıyorlar. Bebek
Bakıyorum kaydı mı diye.
Sen gel.
yapıyorlar. Kız arkadaş yapıyorlar.
Çocuk üşüyor. Tamam. Ben yapayım üşümez. O yüzden yapıyorum değil mi? Havada güneş yok ya, titriyor.
Hadi.
Oynat, hareket ettir onu.
Hadi Rümeysa gel. Hoppa. Hadi otur oraya, otur otur, bir şey olmaz, otur.
Boşuna ağlıyorsun. Şu an ağlamaz. Ha.
Ben azıcık daha derine gidiyorum.
Evet gel.
Gel abi gel.
Ya orada şey var.
Bak koyayım mı? Bak şöyle yaparız gel. Ben buradayım. Ben yanındayım. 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 Yanındayım.
Arkadaşlar.
Yanındayım.
Abi şimdi bırak şu telefonu ya.
Yanındayım. Bak bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Çok güzel.
Bak bak bak.
Deniz anası yok değil mi burada?
Ayaklarını oynatıyor musun?
Ay bu orada yengeç var.
Nerede var?
Hani?
Bir şey olmaz. Ölü o galiba. Dur bir tamam, yok yok ben bu taraftayım.
Yok bir şey yok, şaka yapmış.
Şaka yaptı, şaka yok bak hiçbir şey yok bak.
Açıyorum. Çok kokuyor deniz açma mısın?
Yok hiçbir şey Rabia, Rümeysa yok hiçbir şey. Sen bana güvenmiyor musun kız? Denizin içindeyim gel. Aç.
Şurada yengeç var.
Evet arkadaşlar akşama görüşürüz.
Şaka yaptım şaka ama bak ölmüş
Hadi bay bay.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
sanırım.
İnşallah video çıkar.